Sevgili seyirciler, Kazakistan'da mübarek Ramazan ayı hazırlıkları ne durumda? Kazakistan'da geleneksel olarak nasıl idrak ediliyor Ramazan? Kazakistan Müslümanları Dini İdaresi Başkanı ve Başmüftü Danışmanı İsmail Seyitbekov Kazakistan'ın o Ramazan ayı hazırlıklarını anlatacak bize. Muhabirimiz Nurgali Jusipba ile bizi bekliyorlar. Astana'ya döndük biz de Astana'ya Ankara'dan. Sözü kendilerine bıraktık.
Efendim, Kazakistan Müslümanları Dini İdaresi Başkanı ve Baş Müftü Danışmanı İsmail Seyitbekov'la birlikteyiz. Kıymetli hocamızdan Kazakistan'ın Ramazan hazırlıkları ve programını soracağız. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz. Gündeme ilişkin neler söylersiniz? Buyurun, söz sizde.
Selamun Aleyküm. Evvela sözüme başlamadan önce bu birer gün sonra gelecek Ramazan ayıyla kutlamak istiyorum. Ramazan ayı hep küllü Müslümanlar için mübarek olsun. Kazakistan Diyanet İşleri Başkanlığı ve başkanlığa bağlı olan bizim bu camilerimiz, medreselerimiz, Kur'an kurslarımız hepsi Ramazan hazırlığına başladı. Her zamanki gibi, her yılki gibi bizim Ramazan ayına özel olarak hazırladığımız programlar oluyor. İlk önce şunu da belirtmek isteriz. Ramazan ayı için biz bütün camilerimizdeki temizliğimiz var, gelen misafirlerimizi ağırlama, onların sorularına cevap verme, bunların hepsini biz bu ayda diğer aylara nazaran daha çok böyle titizlik yapmaya çalışıyoruz. Çünkü sorusu olanlar Ramazan ayında çoğalır. Onlara gelenlere bizim din hizmet imamlarımız, görevlilerimiz onlara güzelce bir cevap verecekler. İkinci olarak bizim bir adetimiz camilerin yanında iftar çadırlarını kuruyoruz. Ve birçok camilerin yanında kendi lokantaları oluyor. İşte oralara biz iftar organize ediyoruz. O şey diyelim bu sene 29 gün. İşte 29 gün için iftar organizasyonu şimdi de hazırlıklara başladık. Ve ondan sonra da bu Orta Asya milletleri için bizim Kazaklar da Ramazan ayında hatimle teravih kılmayı çok severler. Ondan dolayı biz önceden bu bizim Kazakistan'daki camilerde 3000 cami varsa işte ona hangilerinde hatimle namaz kılınıyor, hangilerine hatimsiz namaz kılınıyor. Onların hepsini hesabını çıkarıyoruz. Mesela diyelim 3000 cami varsa 688 camide hatimle biz taravih namazı kılıyorlar. Yani bunun için bizim hafızlarımız da şu an yetiyor ve bununla beraber bu sene Türkiye'den işte 30 tane de hafız hocalarımız geliyor misafir olarak. İşte her sene bizde böyle hazırlanıyor. Ve ondan sonraki hep bütün büyük camilerde işte ilçe camileri, merkez camilerin hepsinde canlı yayında Kur'an hatimleri. Her gün mesela bir cüz olarak işte Kur'an hatimleri organizasyonu yaptırıyoruz. Bununla ilgili bizim bu il müftülerine işte ildeki, ilçedeki cami imamlar hepsine biz şimdiden talimat verdik. Ramazan Kur'an ayı olduğu için cemaat arasından işte Kur'an hatım için grupları Organize ederek her gün işte Kur'an hatimleri yapmasına ve bununla beraber işte Ramazan ayı bilirsiniz, bu sadaka verme, diğerlere yardım etme ayıdır. Ondan dolayı biz yardım edilecek insanların listesini çıkararak onlara yardımlar yapmak. Mesela bu ay içerisinde en az 35 bin muhtaç insana biz işte bu yardımları yapmayı planlıyoruz. İşte bunun gibi bir sürü bizim Diyanet tarafından şimdiden hazırlanmış olan bizim programlarımız var. Bunları inşallah Ramazan ayı boyu bunu yürüteceğiz inşallah. Ve başka da işlerimiz çoktur. İşte şu an internet zamanı. İnternetle ilgili vaaz nasihatlerimizi de canlı yayında yapacağız inşallah.
Kıymetli hocam, çok teşekkür ederiz. Efendim, bugünkü yayınımızda Baş Müftü Danışmanı İsmail Seyitbekov yayın konuğumuz oldu diyelim ve sözü yine size bırakalım efendim.
Teşekkür ediyoruz Nurgali Jusipbay ve kıymetli konuğuna.